Merhaba, ben doktor öğretim üyesi Belma Yağmur. Haliç Üniversitesi Meslek Yüksekokulu Grafik Tasarımı Program Başkanıyım. Görsel iletişim dünyasında yaratıcı, özgün ve yenilikçi tasarımcılar yetiştirmeyi hedeflemektedir. Programımız çağdaş ve dinamik bir öğretim anlayışıyla öğrencilere iki yıl süresince hem teorik bilgi hem de sektöre uygun pratik beceriler kazandırmaktadır. Eğitimimiz yalnızca teorik bilgiyle sınırlı kalmayıp öğrencilere iş dünyasında başarılı olabilmeleri için güçlü bir teknik altyapı sunmaktadır. Sanayinin ve iş dünyasının hızla değişen dinamiklerine uygun olarak estetik ve yaratıcı yetenekleri geliştiriyor, öğrencilerimizi bu alanda uzmanlaşmış, yenilikçi ve vizyoner profesyoneller olarak yetiştirmeyi amaçlıyoruz. Hem teknik bilgi hem de yaratıcılık konusunda sağlam bir temel sunarak onları iş hayatında başarıyla ilerlemeye hazırlıyoruz. Grafik tasarımı yalnızca bir görsel sanat dalı değil, aynı zamanda güçlü bir iletişim aracıdır. Bu nedenle programımızda logo tasarımı, kurumsal kimlik, dergi, gazete, ambalaj ve web tasarımı gibi geniş bir yelpazede projeler üzerinde çalışıyoruz. Öğrencilerimiz Adobe Photoshop, Illustrator, InDesign ve Dreamweaver gibi endüstriyel standart yazılımlarında uzmanlaşarak hem teknik bilgi hem de estetik değerlerle donanmış bir şekilde sektöre adım atmaktadır. Programımız Türkçe eğitim vermekle birlikte yabancı dil hazırlık programları ile öğrencilere uluslararası alanda da avantaj sağlamaktadır. Ayrıca Erasmus programı sayesinde öğrencilerimiz yurt dışında eğitim alma ve uluslararası deneyim kazanma fırsatı bulmaktadır. Programımız İLAD, İletişim Araştırmaları Derneği tarafından akredite edilmiştir. Bu akreditasyon, eğitim kalitemizin hem ulusal hem de uluslararası düzeyde kabul edildiğini ve sektöre uygun şekilde tasarlandığını göstermektedir. Öğrencilerimiz yerel ve küresel düzeyde geçerli bir eğitim alarak sektördeki rekabet güçlerini arttırmaktadır. Öğrencilerimiz eğitim süresi boyunca otuz iş günü zorunlu staj yaparak öğrendikleri teorik bilgileri gerçek iş ortamlarında uygulama fırsatına sahip olurlar. Bu deneyim mezuniyet sonrası iş hayatında geçişlerini kolaylaştırmakta ve onlara önemli bir avantaj sunmaktadır. Mezunlarımız reklam ajansları, yayın evleri, matbaalar, televizyon kanalları ve kurumsal firmaların tasarım bölümleri gibi birçok alanda kariyer yapabilmektedir. Ayrıca dikey geçiş sınavı ile dört yıllık bölümlere geçiş yapma imkanı da sunulmaktadır. Sonuç olarak Haliç Üniversitesi Grafik Tasarım Programı, güçlü akademik kadrosu ve uluslararası düzeyde akredite edilmiş eğitim anlayışıyla öğrencilere kapsamlı bir eğitim sunmaktadır. Çağdaş, yaratıcı ve özgün bir tasarım anlayışıyla mezunlarımız iş dünyasında fark yaratacak profesyoneller olarak kariyerlerine yön vermektedirler.